Herkese selamlar dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyfiniz güzeldir. Bugün sizlerle birlikte Fork Road oynayacağız. Umarım keyifli bir şekilde izlersiniz. Keyifli seyirler diyelim. Hadi oyunumuza başlayalım. Yeni oyun dedik. Hemen başladık. Bilmiyorum ya. Sağ sol tık. Hadi bir oynayalım. Ya hayır desem ne olabilir ki? Neyse. Evet diyelim. Korkuyorum. Arkadaşlar bu arada <coughs> bağırsam çok sorun etmeyin. Ne diyor? Harika bir basit bir şeyle başlayalım. Yani inşallah başlarız. Korkuyorum bu arada arkadaşlar, ben gerçekten geriliyorum. 1 artı 8. Tamam arkadaşlar, ilk önce çarpmayı yaparız. 8 kere 7 de kaç yapar arkadaşlar? 8 kere 7 tam tamına 48 yapar. 48'den 1 eklese 49 yapar. Ananı avradını. Dur, benim matematik bitti. Bir saniye. Aa. 8 kere 7 kaç yapıyordu? 8 kere 8 56. 56'dan <coughs> yok. 49. Ananı avradını. Ben de matematik bitti arkadaşlar, ben buraya gidiyorum. Ölmezsem iyidir. Geçtim mi? İyi işte. Şimdi farklı bir şey deneyelim. Denemeyelim abi, gerek yok bak şimdi. Korkuyorum. Ne olacak şimdi? Bu ne? Bismillah. Buradaki mantık ne? Ananı Ah! Ne düştüm be? Kaç kere mi çal? Bu ne? Kaç kez telefon çaldı? 7. Götünü uyduruyormuş. Abi şunun üstünden geçerken bir şey olmasın da. Bu arada saymadım arkadaşlar, götünü uydurdum. Geçtim mi? Hay anana ya. Yanlış cevap. Konsantre. Nasıl konsantre olayım? Ya bu oyun benden ne bekliyor? Konsantre olman lazım diyor. Aa, çok korktum. Var ya, o düştü, bir şey düştü ya. Aşırı çok korktum. İnşallah bir de aynı şey olmaz.
1 2 3 Aa! 4 5 6 7 7 7. Doğru saydım eminim. Yani inşallah eminimdir. Çok korkuyorum. Hala çok korkuyorum arkadaşlar. Ben de korku bitmiyor ki. Allah'ım geçmiş olayım. İşte bu. Şimdiye kadar harika. Biliyorum. En iyi benim biliyorum. Hadi bismillah. Abi çok korkuyorum ya. Bu ne? Sen kimsin? Aa! Kişinin ilk tabloyu tutarken ne? Ne? Ne bileyim. Çok korktum lan. Ne bileyim ben. Ne tutuyordu? Aa! <laughs> Abi sağ yol her zaman doğru yola gider herhalde. Çok korkuyorum. Geçtim mi? Daha fazla zorluk gelmesin. Abi ne gerek var? Bu arada galiba geçmemiz şunlardan gidiyor. Kaç bölüm? 4 tane geçmişiz. O zaman kaç bölüm? 20 bölüm varsa onu bitiririz ilk bölümde. İkinci bölümde devamını getiririz. Korkuyorum arkadaşlar, öyle kameram falan yok ama bir şey düştü kanka. Ben geri gidiyorum. Geri mi gitsem? Ne yapsam? Bu ne? Cama bak diyor. Ya abi ben bakmak istemiyorum ya. İstemiyorum. Korkuyorum. Aa! Ay, bir şey çıkacak bir şey kesin ne? Ne tür gömleği? <laughs> Bakmadım ki abi, ben bakmadım, çok korktum ama çizgiliydi galiba. Elim ayağım titredi arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Abi aşırı stres oldum. Geçemedim değil mi? Tekrar yakından mı? Emredersiniz efendim, emredersiniz. Böyle bir yanlışlıkla yaptı. Nasıl bir daha bakmamı istersin? Monitöre vuracağım diye korkuyorum ya. Bir daha bakalım. Tamam, bu sefer dikkatlice bakalım.
Galiba bilmiyorum ki abi ben. Ne bu? Ekose çizik. Ekose deneyelim bakalım bu sefer. Abi bilmiyorum Ekose ne bilmiyorum bu arada ha. Yani, ölmem herhalde. Çok hızlı kapı kapanıyor bir de. Geçtik iyi bari. Gözlerim çok iyi. Hiç hiç iyi görünmüyor şu an. Çok korkuyorum. Aa bu ne lan? Burada bir sürü şey var. Ne yapacağız? Burada kaç tane baklava var? Ay bak <laughs> bal kabağı var. 99 mu 100 mü? Arkadaşlar bence bunları saymakla uğraşmayalım. Bir tanesini seçelim işte. Ne bileyim 99 diyeceğim. Korka korka 99 diyorum ama. Arkadaşlar ben uğraşamam arkadaşlar. Ben size en baştan söyleyeyim de ben öyle bir insan değilim. Gerçek bal kabağını kastediyordum. Gerçek bal kabağı. Onlar ne? Sahte mi? O zaman bir daha deneyelim. Ya şimdi benim bunları atacaksın yani. Gerçek 100 tane mi var? Dur arkadaşlar şöyle etrafta bir gezinelim de. Bak şurada bir tane oynayan vardı sanki. Gerçek bal kabağı ne? Bunlar sahte mi? Ben bunlarda bir gerçeklik görüyorum. Bunda ne var? E bu da değil. Hiçbiri değil oğlum bunların. Ne yapmamız lazım? Bu ablaya mı düşeyim? Abla ne haber? Ya bu bal kabağı diğerlerinden sanki bir tık büyük duruyor. Ya da ben... Aa, burada kaç tane bal kabağı var? 100 desem de olmuyor. Diğerinde desem de olmuyor. Ama çok düz duruyor. Bak benim dikkatimi çok bozdu ya. Ben bunun karşısında biraz dans edeyim. Aaaa! Ay!
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Fazla infolusunuz arkadaşlar. Aa! <laughs> Çok korktum. Şimdi diyecek korktu mu? Balkabağı. Çok teşekkür ederim. Ay, çok naziksiniz. Teşekkürler. Bu ne?
Sigara içiyor musunuz? Arkadaşlar normalde içmiyorum da bu şimdi ne yapıyor, tüttürüyor galiba arkadaşlar. Evet diyeyim herhalde ya. Bir şey oldu. Korkuyorum da. Şaka maka korkuyorum ama. Ah! İçiyordum ama. Burada sigara içmek yasaktır. Sigara elime siz verdiniz, ne yapayım? Çöpe mi atayım? Burada sigara içmek yasaktır diyor. Sen kimsin abi? Ne yapacağız oğlum burada? Evet desek bizi biri kovalıyor. Yere koyamıyor muyuz? Hayır. Ne yapacağız ki? Allah Allah. Evet desek bizi biri kovalıyor, korkuyorum ben ya. Stres oldum arkadaşlar ya. Vallahi çok stres oldum. Koyabileceğimiz bir yer de yok sonuçta. Bu adam içiyor. Hayır diyemem şimdi. Hayır mı diyeyim? Bir hayır diyelim bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen beni affet. Ah! Yine geldi bu adam. Ya ben hayır diyorum, evet diyorum, yine aynı şey oluyor ya. Evet, evet, fazla yardıma ihtiyacım var ya. Şimdi <laughs> sigara içiyor musunuz? <gasps> Ay. He, demek ki böyle bir şey yapacakmışız. Orada kırmızı bir şey var. Yine beni korkutmaz inşallah, böyle koşuyor ya böyle. Balkaba konuşamadım. Anladınız siz. Geçtik, tamam. Hava temiz tutun. Ben kalbim çok ağrıdı ya. Siz benim temiz tutun nasıl?
Oh. Oh. Kalbim gitti. Kalbim gitti. Dedim ne oldu, bir şey üstümüze koşuyor galiba. Direkt kaçmaya düşündüm. Arkama bakıp hiç koşmayacağım geldi. Ne yapıyorsun abi? Hayır hayır. Benden çok şey istiyor bu oyun. Benden çok şey istiyor ya. Ya benden ne istiyorsun oyun? Kaç lazer var? Abi ben Ronaldo'cuyum arkadaşlar. Ben 7'yi seçiyorum. Ben bilmiyorum kaç tane var, hatırlamıyorum ama ben Ronaldo'cuyum abi. Ben 7'yi seçeceğim. Yine inşallah bizi biri kovalamaz. Bu şeyin yeterince para olduğunu söylüyor. Olmadı be. Yine olmadı. Yine üstümüze bir şey mi gelecek? Ha direkt geliyor. Ne bileyim. Ne bileyim 6 tane ver diyelim o zaman bu sefer de. Sayamıyorum ki. Çok hızlı geliyorlar ve daha fazlalar sanki. Abi 6 diyelim ya, ne olacak? Bu şövalye bizi en sonunda kovalayacak gibi bir tipi var ya. Allah'ım inşallah arkamdan biri gelmez. Geçemedik yine. Bu şeyin yeterince parlak olduğunu söyle. Ya amına tövbe. Şimdi küfür edeceğim arkadaşlar, böyle olmuyor ya. Sayamadım ki ya yine. Çok hızlı geliyor böyle ding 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 ding. Benim böyle gözlerim çok hızlı bir şey değil yani. Görürsem görürüm, görmezsem görmem. Bakın arkadaşlar 7'yi seçtim, 6'yı seçtim. Bu sefer kesin 7 dedirtecek, o yüzden 6'yı seçiyorum. Malım çünkü ben. Arkadaşlar bu bir psikolojik baskıdır. Psikolojik baskı yeneriz bu şekilde. Ay kendimi ya. Lan ne var adamız lan? O en basit yerde hiç canavar da yok ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ne bileyim galiba 7 taneydi yani, bilmiyorum. Sanırım 7 tane. Hadi 7 seçelim bu sefer. Allah'ım geçmek istiyorum bu bölümü. Geçtik, güzel. Hızlı koşmak ilerlemeni sağlar. Nasıl yani? Hızlı mı koşacağım? Çok korkuyorum. Bu ne? Bir şey mi yapacağım? Ne yapacağım lan?
Ay ya. Ne oldu lan? Ha, bunların fotoğrafını mı çekeceğiz galiba? Onlar da oldu ya da ha bunu. Bir şey olmuyor değil mi şu an? Kimse koşmuyor. Şimdi ahiret sorusu soracak bize ya. Şaka, vallahi şaka yaptım. Renk nedir son flash'ın? Cihan, Cihan. Sanırım mavi ya. Beni öldürmeyeceksin değil mi? Bismillahirrahmanirrahim. Geçtik mi? Çok güzel. Ben çok iyiyim ya. Arkadaşlar bu son şu 3 bölümü de bitireyim. Bu videoyu bitiririm herhalde. Çok uzun tutmak istemiyorum. Bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Ay! Ne oldu? Gözlerinin rengi ne? Kimin? Bakmadım ki çok. Kimin? Siyahtır herhalde. Korku karakterlerinin. Çoğunlukla siyah olur. Aa, değilmiş. Bu sefer biraz daha yakından. Ya ben bakmak istemiyorum. Üstüme atlayacak gibi hissettim şu an. Bak şu sözü var ya, şu yakından bakın, bakın yakından bakın demek. Diyor ki ben seni patlatacağım demek. Ben gözümü kapattım arkadaşlar. Ay ay ay, elim ayağım titredi. Kapatmadım bu arada. <laughs> Kırmızı abi. Herhalde kırmızıydı. %100 eminim yani. Kırmızılık gördüm. Şimdi üstümüze koysam abi şapala vurdum bir şey. Ben burada olsam şapala vurdum bu arada. Geçtik mi? Geçtik. Sonraki. Ne olacak şimdi? Ananas olmalı mı? Pizza eklenir mi? Ne ana, ne diyorsun amına? Abi ben pizzayı karışık derim. Bilmiyorum ki içinde ananas var mı yok mu? Ya bu erkeğ evettir herhalde ya. Olur. Aa, olmaz! Olmaz!
Olmaz. Olmasın. Olmasın. İstemiyorum. İstemiyorum. Olmasın ya. Çok korktum. Senin ananı. Ya abi çık git ya. Çık git hayatımdan ya. Çık git hayatımdan ya. Hayır ya. Ne diyor? Karanlıktan kork. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum arkadaşlar. Ben karanlıktan çok korkarım. Evet diyeyim. Yok, korkmuyorum. Ya ben ne yapacağım? Gel lan. Tabii ki de korkuyorum arkadaşlar. Böyle şey mi olur? Heh, geçtik. Arkadaşlar ben bu bölümü burada bitireceğim. Çünkü gerçekten çok kötü korktum. Yani bilmiyorum. Bilmiyorum, ilk defa oynuyorum sonuçta böyle bir korku oyunu. Jumpscare falan böyle. Önüme bir anda çıkmaları falan. Zaten yarısını bitirdim. Yani güzel bir izlenme yani. 30-40 izlenirse, bir iki 5-10 beğeni gelirse, böyle bir iki kişi de yorum atarsa tabii ki de yeni bölümünü atarım. Yani her türlü atarım aslında arkadaşlar ama siz yine destekleyin. Çünkü sonuçta burada belki ileride büyük olacağım. Belki büyüyeceğim. Bilmiyorum. Bu sizin kararınız tabii ki. Ben gelmiyorum. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Size bir keyif vermişimdir. Güldürmüşümdür belki sizi. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hadi Allah'a emanet olun.